Herkese merhaba. Bugün gün içerisinde nasıl beslenmeliyiz, hangi öğünde neler yemeliyiz bunlar hakkında konuşacağız. Ee, öncelikle sabah kahvaltıda diyetteysek neler tercih edebiliriz? Biraz örnekler verelim. Şimdi eğer biz güne erken başlıyorsak ve daha klasik kahvaltılar hoşumuza gidiyorsa yumurtalarımızı haşlama olarak tercih edebiliriz. Yağda pişirerek, yani omlet ya da menemen tarzı yapacaksak da kişi başı bir tatlı kaşığı zeytinyağı ekleyerek ilerleyebiliriz. Yine peynir tüketeceksek şu kalınlıkta ve şu boyutu geçmemek şartıyla yaklaşık olarak, yani klasik tabir bir kibrit kutusu da diyebiliriz buna. İki parmak kalınlığımızda yarım yağlı ya da yağsız peynir gruplarını tercih edebiliriz. Yine zeytin, ceviz gibi, e, sağlıklı yağ gruplarını listemize ekleyebiliriz. E, bunun dışında sabahları mutlaka domates, salatalık, yeşillik gibi söğüş grubunu da ekleyelim ki kabızlık sorunumuz olmasın, yağ yakımımız hızlansın. Ekmek olarak da beyaz ekmek kesinlikle tüketmiyoruz. Tam buğday, tam tahıl ya da çavdar dediğimiz bu üç gruptan birini tüketip yine lifi de buradan alabiliriz. Ama daha aperatif, vaktim yok diyorsanız sandviç tarzında ya da tost tarzında besinler tercih edebiliriz. Yine aynı şekilde hemen bir e, süt meyve gibi ya da işte, e, kefir galeta gibi ya da yoğurdumuz içerisinde yulaf meyve gibi besinler de yine bizim açımızdan kahvaltılarda pratik olacaktır. Öğlen eğer vaktiniz varsa biraz daha salata tarzı gidebilirsiniz. Proteinli, hani tavuklu, ton balıklı tarzında salatalar olabilir. Ama diyelim ki vaktiniz yok, o zaman ayran, kefir, galeta tarzında yine öğleni geçiştirebilirsiniz. Ya da bir çorba içebilirsiniz. Ya da evinizden getirdiğiniz bir yemekten beş altı kaşık kadar tüketebilirsiniz. Ee, akşam öğününde de genellikle öğlen ve sabah yediğiniz durumlara göre akşamı dengeleyebilirsiniz. Örneğin öğlen sebze yemeği yiyorsak akşam et grubunu tercih edebiliriz. Ya da öğlen daha aperatif geçiştirmişsek akşam sulu yemek, çorba gibi bir tık daha kalorisi yüksek besinler tercih edebiliriz. Genellikle, e, sebze yemeklerinin zeytinyağıyla yapılmasını, yanında da, e, yoğurt, ayran gibi protein gruplarının olmasını, aynı zamanda da lifli ekmekler gibi bir karbonhidrat grubunun olmasını öneriyoruz. Yine et grubu tüketeceksek de böyle avuç içimiz kadar düşük kilolar için, birazcık daha yüksek kilolar için ise bir el büyüklüğü kadar tüketilmesini öneriyoruz. Ee, yine köfte ya da sote usulü tüketilecekse de kişi kilosuna göre bir porsiyonlama yapabilir. Tabii ki pilav, makarna da tüketebiliriz diyette, fakat hepsinin bir porsiyonlaması olması lazım. Hani günlük üç dört kaşığı akşam yemeğinde geçmeyecek şekilde bulgur pilavı ya da tam buğday, tam tahıl makarnalardan tercih edilebilir. Çorba içeceksek de kesinlikle tanesiz çorba olması lazım. Çünkü sindirimi daha hızlı oluyor. Mercimek, domates gibi içerisinde pütür bulunmayan çorbaları da tercih edebiliriz. Yine gün içerisinde ara öğün yapılmasını mutlaka öneriyorum. İçtiğimiz bir kahve, içtiğimiz bir bitki çayı bile bizim için ara öğün sayılabilir. Bu nedenle ara öğünlerinizi de ihmal etmeyin ki ana öğünlerde çok fazla acıkmayalım. Yine iki buçuk üç litre suyumuzu da içersek günlük beslenmemizi sağlıklı bir şekilde tamamlamış oluyoruz zaten.